Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelen Kar doksan sekiz çarkında şansımızı deneyeceğiz. on bin U C'de bakalım neler yapabileceğiz. Hep beraber görelim. Şöyle bir onlu çeviriyorum. Bakalım şansımıza neler gelecek. Boya ve materyal. Boya işimize yarıyor. Tekrar bir onlu. Bir boyamız daha var. Oo, elbiseyi çıkarttık. Çok güzel. Sis bombasını da çıkarttık. Çok güzel. Vampir. Yeni gelenin. Şöyle arkadaşlarımızla seslenelim. Sola A C T, Sola A Yıldız, İ N F Patron.
Merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Yeni gelen Kar doksan sekizi çeviriyorum. Şansınızı ve iyi niyetlerinizi diliyorum.
Ben çıkartabileceğimize inanıyorum aslında ama e, biraz zorlayabilir.
Deneyelim bakalım. Şuradan bir boyamız var. Onu da aldık. E, tekrardan bir onluya devam ediyorum. O çantayı da çıkarttık. Çok güzel. Bir materyal daha çıkartırsak M dört, M dört yüz on altı maskarayı yedinci seviye yapacağız. Çok güzel olur. Ah, ikinci çanta daha çıktı. Keşke çıkmasaydı ikinci çanta. Tekrardan bir onlu çeviriyorum. Bir materyal olursa maskarayı da yedi yapmış oluruz. Çok da güzel olur. Şansımıza hep boya geliyor. Bir tane materyal çok güzel oldu. Evet, maskara yedi, hesabımız on numara. Şöyle hep beraber sizlerin gözünüzün önünde şöyle bir yedinci seviye maskaramızı da
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun.
bastığımızda çok teşekkür ederim.
Hayır.
Şöyle şöyle yedinci seviye yapıyoruz.
Wow.
Maskaramız yedinci seviye olarak aramıza hoş geldi. Kaldığımız yerden devam edelim. Şu an sekiz bin altı yüz yetmiş dokuz U C'miz var. Tekrardan bir onlu çeviriyorum.
Bir boya, arkasına bir gümüş parçacık, bir gümüş parçacık daha, bir gümüş parçacık daha, bir boya daha geldi. Bir boya daha.
Bir totem yapalım ya.
Şöyle bir durdum. Efendim Solay Yıldız.
Ee, benim ben A C T.
A C T.
Ee, bir totem yapalım istersen.
Tabii. Bir şansımızı başka yerlerde denememizi istiyorsun galiba.
Yok. Ee, şöyle yapalım. Karakter olarak Carlo'yu çıkart.
Karakter olarak Carlo'yu çıkart. Tamam. Şöyle yapalım.
Aynen.
Atölye.
Varsayılan karakteri bir yapalım hep beraber.
Şöyle. Tabii. Varsayılan karakterimize şöyle bir döndük.
Tamamdır. Tamamdır. Şimdi ee, maskarayı elinden bırak.
Üstümüzdeki şöyle maskarayı da yedinci seviye olarak elimizden bıraktım. Şöyle gözlüğümüzü, her şeyimizi çıkartalım. Şöyle
P U B G'yi kandırmaya çalışalım hadi.
hadi deneyelim şansımızı tekrardan. Tekrardan bu onlu da sizin için gelsin. Bir onlu daha çeviriyorum. En son neler çıkarmışız onlara tek tek bakacağız. Bir boya, gümüş parçacık, bir gümüş parçacık daha. Klasik pom parçacığı, boya. Tekrardan bir tane daha çeviriyorum. Elbiseyi tekrardan çıkarttık. Boya ve gümüş parçacığa devam. Gümüş parçacığa tekrardan devam. Şöyle K doksan sekizde verirse çok güzel olur. Keskin nişancılarım da yükseltilebilir.
Ne kadar erken alırsak o kadar iyi.
Yükseltilebilir silahım yok. Onu da alırsak çok güzel olur. Bir onu daha bizi izleyip takip eden arkadaşlarımıza gelsin. Bu onluyu da sizin için çeviriyorum. Belki sizin şansınız bana iyi gelir. Olsun, yılmak yok. Gümüş parçacığa da ihtiyacımız var. Tekrardan bir onlu çeviriyorum. Oo, ücretsiz şeyler vermiş. beş tane parçacık. beş tane boya. Güzel. Tekrardan bir onlu vuruyorum. Hadi bakalım. Bir boyamız daha geldi. Bir boya daha geldi. Boya üç oldu. Gümüş parçacık geldi.
Şöyle Kar doksan sekizi erken. Oo, kaskı da çıkarttık. Çok güzel. Çok güzel.
Kaskı bayağı güzel ya. Benim çok hoşuma gitmişti.
Kaskını da çıkarmamız çok güzel oldu. Seti yavaş yavaş tamamlamış oluyoruz. Çantamızı çıkarttık. Buggy'yi aslında buggy'yi çok istiyorum. Kar doksan sekiz ve buggy'yi çok güzel istiyorum.
Şu an buggy ile Kar doksan sekiz kaldı.
Aynen öyle. Elbisemiz, smoke, kaskımız çok güzel. Onlar tamam. Bir buggy ve Kar doksan sekizi de aldık mı on numara olur. Haydi bakalım. Tekrardan bir onluya devam. Uhu, az daha geliyordu. Gümüş parçacık ve boyaya devam ediyoruz. Güzel gidiyor. Boya ve gümüş parçacık olarak. Şöyle bir durdum. Şöyle bir üstümüzü biz de giyelim. Şöyle karakter olarak Carlo'muzu tekrardan üstümüze geçirelim. Şöyle Carlo'nun mavi elbisesini de aldık mı? Bir de şansımızı böyle deneyelim. Bir onu daha çevirdim. Bakalım neler çıkacak. Şu an yüz on altı. yüz on altı kere çevirdik. iki yüz olmadan Kar doksan sekiz verirse çok güzel olur. Bir onu daha hemen arkasına hızlı bir şekilde çeviriyorum. Buggy'yi çok istiyorum. Buggy olursa çok güzel olur. Kar doksan sekiz olursa zaten kesinlikle. Bir onu daha hızlıca çeviriyorum. Bir parçacık. Çok güzel. Belki Kar doksan sekizimiz çıkarsa Kar doksan sekizimizi yükseltiriz. Bir tane parçacık çıkarttık.
Mat- Materyal
Materyal çok güzel oldu. Arkasına bir onu daha vurdum. Hızlı bir şekilde. Bir materyal daha çıktı. Çok güzel.
çok güzel.
Acaba iki yüz olmadan Kar doksan sekiz alabilecek miyiz? Alırsak çok güzel olur. Şöyle hızlıca bir daha onlu çeviriyorum. İnanıyorum geliyor.
Boyaya ihtiyacımız var.
Bir toteminiz falan var mı ya?
Boya çıkması aslında bir yandan iyi ama e, böyle işimize yarayacak bir şeyler çıkarsa daha tatlı olur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Efendim sol A C T?
Bir totemi falan olan yok mu diyorum. Başka bir şeyler deneyelim.
Totemi K doksan sekizin üstüne şöyle tıklayıp K doksan sekizi şöyle bir görebilmek çok güzel görünüyor. Onun totemini şöyle bir şöyle bize hediyen hediyelerden de şunu da aldık mı? Kaskını da aldık. Çok güzel oldu. Tekrardan bir onlu çeviriyorum. Haydi bakalım. yüz altmış altı. Şöyle bir onlu daha çeviriyorum. Galiba iki yüzde gelecek gibi geliyor. Oradan bir buggy'yi alsak daha tatlı olur gibime geliyor. P U B G Mobile iki yüz kere çevirmeden çıkart bize ne olur. Kas çıktı. Kaskımız vardı ama.
P U B G bitti hacım.
Hızımızı kesmeden tekrardan bir onlu daha devam ediyoruz. Şöyle bir onlu daha çeviriyorum. Elbise tekrardan çıktı. Bize buggy'yi ver. Buggy'yi verirse çok güzel olur. Buggy çok güzel. Çanta çıktı. Haydi K doksan sekiz. Boya. Gümüş parçacık. Elbise ve çanta çok çıktı. Keşke hediye edebilsem de sizlere hediye edebilsek bunları. Şöyle bir onlu. Son onlumuz. Büyük ihtimal K doksan sekiz alıyoruz. Bu da son onlu.
iki yüz kere çevirdik. Şu an sıfıra döndük. <laughs> Evet, Kar doksan sekiz çıktı.
Nice.
En azından garantiden almış oldum.
En azından garantiden Kar doksan sekizimizi de aldık.
Hadi.
Artık yükseltebiliriz. Kar doksan sekizimiz var. Ee, buggy için tekrar bir deneme yapacağım. iki yüz kere çevirdiğim için bir materyal daha e, oradan aldım. beş de boya aldım. Çok güzel oldu. Ee, isterseniz e, bir Kar doksan sekizimizde bir seviye atlatabiliyoruz sanırım. Evet. Ölüm efekti yapabiliyoruz. Sizlerle beraber ölüm efekti seviye iki yaptık. Ee, üçü yapamıyoruz. Artık onlar için de tekrardan bir açılım yapacağız. Peki bakalım neler almışsınız. Şöyle kaskımıza baktığımız zaman şöyle iki tane kask çıkarttık. Ee, elbiselerden şöyle bir elbisenin başlığını çıkarttık. Elbiselerden elbiseyi hemen arıyorum. Nereye gitti o elbisemiz?
Adamda o kadar çok elbise var ki.
Şu an hepsini gösteriyorum ha. Şu an elbise ararken gerçekten de elbiseleri göstermek zorunda kaldım. Yani hepsini de görmüş oldu arkadaşlarımız. Ee, göremedim. Hatta iki üç kere de çıkarttım onu aslında. Nerede o elbise? Evet gördüm. üç tane çıkartmışız.
Kıyafet çok hoşuma gitti benim yalnız.
Kıyafet gerçekten güzel. Sis bombamızı da çıkarttık. Şöyle onu da aktif edelim. Ee, parçacık da bayağı çıkarttık. Bayağı da bir parçacığımız var. Bir tane materyalimiz kaldı. Ee, onlar için de tekrardan bir şey yapıp ona göre işlem yapacağız. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.